Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir canlar. Bugün aklınızdaki kişi sensiz nasıl şu an diyelim. Şu an sizsiz nasıl bu aklınızdaki kişi? Nasıl bir durum ve olay içinde olduğunu bir soralım istiyorum canlarım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Kolektife niyet aldığım bir açılım. Ne zaman videoma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız canlar. Bakalım aklınızdaki kişi sensiz nasıl şu an? Bunun açılımını bir başlatalım. Kanalıma üye olan, olmayan bütün canlar sizler içindir açılımımız. Enerjime herkes dahildir. Ayrım yapmadan <laughs> açılımımızı yapalım istiyorum. Üye olan, olmayan herkes içindir canlar dedikten sonra inşallah bir kelime, bir harf, bir kart da size uyumlanır. Uyumlananları alıp uyumlanmadığınızı da evrene, sisteme teslim ederek uyumlanan kişiye değişip dönüşüp olarak geri döneceğini söylemek de isterim. Bakalım aklınızdaki kişi sensiz nasıl şu an? Wow, bakar mısınız? Aşkıyla, tutkusuyla açtı. Sizsiz nasıl dediğimizde aşkı, tutku, hazzı, cinselliği, birliktelik, o yoğun yaşanan ya da yaşanacak duygular içinde olduğunu bize söylüyor. Ben sensiz bir hiçim diyen de bir aklınızdaki kişi mevcut aslında. Sizinle yoğun bir duygusal anlamda yaşamak istediği olay içinde oluşunu bize söylüyor aslında canlar. Ve size arkadaşlar arkadaşça bir konuşma yapabilir başlarda. Daha sonra sohbeti ilerletmek adına yeniden bir kurulacak yakınlığını bize bahsediyor dedikten sonra aşk durumunuzla ilgili bir haberle gelmek isteyen bu kişi haberin size gelmesiyle sizin de mutsuzluğunuzun biteceğini ve isteklerinize kavuşacağınızı bize söylüyor. Ve bu kişi aşk konusunda birbirinize bir şeyler artık Konuşurken, bir şeyler konuşurken birbirinizle birbirinizi yargılamaktan da kaçınmak istiyor. Yani yargılamak istemiyor, yargılanmak siz tarafınızdan da istemediği bir durum içinde oluşu söz konusu. Bu kişi tam merkezde iş durumunla ilgili bir haber beklediğini ve bu haber geldiği gibi mutsuzluğunun biteceğini, isteklerine, istediğine kavuşup size bir dediğim gibi arkadaşça yaklaşım istediğini, artık şimdiki sürecinde nasıl dediğimizde kabuslar görüyor. Çok fazla hayal kuruyor aslında. Bu kişinin çok uykusuz geceler geçirdiğini ve çok düşünceli oluşu biraz bu kişiyi üzmüş vaziyette de olduğunu bize söylüyor aslında bir nevi canlar. Devam edelim. Aa, bakar mısınız? Aşkı, tutku, hazzı isteyen bu kişi yıldız kartıyla artık şanslı bir dönem, artık şanslı bir zaman istediği olacağına inanıyor. Sabır gösteriyor. Sabır gösteriyor. Çok düşünceli bu kişi. Çok düşünceli oluşuyla beraber artık pişmanlıkları, o yargıladığı, sizi üzdüğü, yargıladığı belki de bir takım durum, olaylar varsa aranızda bu nedenle çok fazla pişmanlığı var. Size söylenmemesi gereken sözleri söylediyse bu nedenle bir pişmanlık yaşadığını da bize söylüyor. Çok fazla kabuslar gören bu partneriniz bir şeylerin hakikatini yaşıyor şu an. Evet, devam edelim. Olacağına inandığı ve istediği bir niyeti var. Şanslı zaman istiyor. Umudu hala bitmediğini ve size arkadaşça yaklaşacak olan ve yeni yakınlık kurmak isteyen, sabrının sükunetini bu kişi olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekliyor. Zamana ve teslimiyet, zamana teslimiyete geçen bu kişi kendini sürece bırakmış oluşuyla beraber çok düşünceli. Sizin bu aranızdaki durumu çok fazla inceliyor, titiz davranmaya çalışıyor. Tam merkezde olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir kendi kendine muhakeme oluşturduğunu da bize söylüyor partneriniz. Canlar, Ve size bu kişi konuşma esnasında bir karşılıklı yargıladıysa, size yargılayıcı konuştuysa bu nedenle bir pişmanlığı var. Üzüntü ve mahcubiyeti var size karşı ve duygu karması içinde geçmişindeki bir davranışından kaynaklı ya da eyleminden dolayı çok pişman olduğunu şimdiki sürecinde söylüyor bize. Bir nevi nasılsın dediğimiz, yani sensiz nasıl dediğimde bu kişi pişmanlık yaşadığını ve size yaptığı bir davranıştan dolayı üzüntü ve kederde olduğunu, ama bu çok düşünen, geceleri kabuslar gören, uykusuz bir dönem geceden geçen bu partneriniz gerçeklerle yüzleştiğini, bir işin aslını ve esasını hakikate ermiş ama geç ulaştığını bize bir nevi de söylüyor canlar aklınızdaki kişi. Artık bu kişi <laughs> yaratıcı bir şekilde sizin karşınızda ya da eyleme dökmek istediği, zamana bıraktıklarını artık o zamandan çıkıp sizinle ilgili konuları artık niyetine geçmiş ve niyet ettiği o konu her neyse bu kişi evrenin de bunu desteklediğini bilincine vararak mutluluğa ve başarıya giden yolda şans aslında tekrardan istiyor ya da bu ilişkide olduğunu bize söylüyor canlar. Çok fazla sabır göstermiş, çok düşünüyor. Yani aşırı derecede düşünceli. Şu an sensiz nasıl dediğimde çok farklı bir düşünce, bir zaman dilimine girdiğini ve pişmanlıkları var. Size bir eylemsellik ve bir mahcubiyet, yani pişmanlığı var. Size çünkü bir takım yargılamaktan kaçınmadığından dolayı üzüntü ve pişmanlığı var. Bunları size yapmaması gerektiğinin pişmanlığını yaşadığını bize söylüyor. Bu kişi arkadaşlarım karşılıklı güven istiyor bu ilişkide. Aziz mertebesine ulaşmış, azize mertebesine ulaşmış. Bu kişi dindar bir kişi olabilir. Bağlı, yani eskiye bağlı kalmıştır. Geleneklerine, göreneklerine bağlıdır. Ruhsal bir güç, yani ruhunun güçlendiği bir dönem. Artık adaletli bir şekilde ilerlemek ve bu kişi bir kurumda çalışıyorsa da artık adalete de çok önem verdiği bir süre içinde 5 gün, 5 hafta içinde bir ilerleyiş kaydetmek istediğini de bize söylüyor. Bakar mısınız? Evet, 5 gün 5 hafta içinde ya da 5 saat sonra, bu açılımdan sonra 5 saat sonra bu kişi hareket istiyor artık. Harekete geçecek. Beklenmedik bir haberle gelecek olan bir kişi aslında bu ve sizinle de sürprizli bir zamana girmek istiyor. Yani sürpriz yaşatmak istiyor aslında. Güzel haberler, hızlı gelişmeler ve kolay bir ilerleyişle beraber harekete geçmesi gerektiğini, eyleme geçmesi gerektiğini ve hızlı bir gelişmeyle sonuca varmak ve kaçınılmaz bir son yaşamak istediğini ve bu çok düşünen bu partneriniz, Joker kartı ters geldi. Düşündüğü, o durumu inceleyen, titiz davranan bu kişi artık bu belirsizlik, kararsızlık ve tembellik, vakit kaybı çok fazla yaşadığından dolayı artık mevcut ilişkinizde yeni bir başlangıç, yeni bir aşkla endişesiz olarak kaygısız bir şekilde artık devam etmeyi ve iletişime geçerekten de sizinle bir konuşmayı istediğini bize söylüyor. Ama bu kişi size hani yargıladığından dolayı pişmanlık yaşadığı, üzüntü, keder içinde olan siz de bu kişiyi aynı şekilde yargılamışsınız. Siz de dilinizi silah gibi kullanmış ve değişim ve dönüşüm yaşadığınızın bilincine geçmiş olan bu partner siz çok güçlendiğinizi, çok zeki ve özgürlüğünüzü artık elinize aldığınızı, mantıklı ilerleyiş ve stratejik, iradeli özgüveniniz yükselmiş ve korkusuz bir ilerleme kaydettiğinizi bize söylüyor. Mücadele ve çatışmalar, kafa karışıklığı çok fazla son bulmasını istiyor. Her şeyi kontrol altına almayı istemiş olan sizler bu kişi ne yapacağını bir türlü bilemeyişinden dolayı sizi yargıladığı bir dönemden geçmiş oluşuyla beraber bu gerçeklerle yüzleşen, işin aslını ve esasını öğrenen, hakikate er ya da geçmiş, er ya da geç ulaşan bu partner uyanmış artık. Uyanmış, uyanışıyla beraber çözüm bulma peşinde yenilendiğini, büyük bir yükten de kurtulmuş bir partneriniz var. Geçmişle barışacak ve gizli olan şeylerin açığa çıkması, yeni, yepyeni olasılıklar söz konusu olabileceği kadar çözüm bulmak istiyor. Çözüm bulmak isterken de artık Yeni bir başlangıcı yaşarken karar da verdiği bir dönem içinde oluşunu da bize söylüyor canlar partneriniz ve bittiğini düşündüğü her neyse, yani aranızdaki bu konular üzerinde yeniden bir aslında isteğinin olduğunu bize söylüyor. Bu ilişki için yeni bir dönem başlayacağının bilincine geçmiş ve uzun süredir rahatsız eden her şeyi geride bırakacağı ve dürüst, açık olacağını size söylüyor. Yeni bir başlangıç yapmak ve geçmişiyle hesaplaşan bu kişi hesaplaşmış ve bunu başardığı için de mutlu olduğunu bize bir takım söylüyor. Kararını <laughs> verirken bu partneriniz birkaç bakış açısını geliştireceğini de bir tık bize açıklamış vaziyette canlar. Büyük bir yükten de kurtulmuş ve yenilenmiş oluşunda bize söylüyor büyük arkana kartımız mahkeme kartıyla. Devam edelim. <coughs> Sensiz nasıl? Çok düşünceli ya sizsiz. Yaptığı hatalardan da üzüntü ve pişmanlık duyuyor. Çok fazla düşünüyor, kabuslar görüyor. Size aslında çok fazla birliktelik de istiyor sizinle. Artık tekrardan bir şans istiyor yıldız kartıyla. Zaten iletişime geçmek istiyor, eyleme geçmek istiyor. Bu partneriniz, ay ikisi birden geldi. Derin düşünceler içinde arkadaşlar bu kişi. Artık bu kararsızlıklardan çıkmayı istiyor. Kararsızlıklar bunun hayatında bayağı allak bullak etmiş vaziyette. Güzel uğraşlar ve hoşnut kalınan sonuçlar istediğini, hoşuna giden ve çok istediği bir şey için, yani sizin için çaba göstermek istiyor. Size çok değer veren bir partneriniz var karşımızda canlar. Değer verip önemsediğini, insanlardan aynı şekilde karşılık almadığını düşünen bu partneriniz önceliğini artık kendisine verdiğini ve önceliği kendisine vererek de bu ilişkiye adopte olarak artık Etrafındaki insanları mutlu etmek yerine kendini mutlu edip bu ilişkiye kendini adapte etmeye çalışıyor. Çok fazla duygusal, oldukça temiz kalpli bir partneriniz var. Aslında olaylara karşı yoğun duygular besliyor. Aşk hayatında sizi aslında bu ilişkiyi duygusal ve güzel günler bekliyor. Çünkü çok derin düşünceler içinde, başından geçenlere odaklandığı, bir şeyler üzerinde iyice düşünüp analiz yapması gerektiğinin bilen bu kişi kararsızlıktan çıktığını, atacağı her adımda ne kadar kararsız da olsa olayların sonunu hep kötü düşündüğünden kaynaklı olaylara her zaman kötü anlam yükleyen bu kişi ulaşabilecek iyi sonuçlardan da uzaklaşmış olacağını ve uzaklaştığını biliyor. Bunun mahkemesini, yani bunun uyanışını da yaşadığını, artık kararsızlıktan çıkıp net bir karara varmak istediğini bize söylüyor canlar. Artık değer vermekten kesinlikle geri çekilmeyecek. Duygusallık çok fazla, derin düşünceler içinde sizi çok düşünüyor. Tatlı telaşlar <coughs> bu ilişkide tekrar yaşanacağı o günleri dört gözle, sabırsızlıkla beklediğini bize de söylüyor. Oldukça temiz kalpli bir partner aslında. Olaylara karşı yoğun duygu besliyor. Size karşı da çok yoğun bir duygusu beslediğini ve bu hayatında, yani bu aşkınızda bu kişi güzel günler tekrar yaşamak ve beklediğini bize söylüyor. Tekrardan bir şans olacağını, şans verileceğini bize söylüyor. Onu da hissediyor aslında. Artık bilgeleşmiş, yani bir bilgeliğe ulaşmış olan bu partner canlarım, evet, bir takım yalan yanlış bilgiler size aksetmiş olabilir. Size doğruları anlatmamış oluşundan dolayı iç huzuru bitmiş, iç huzuru kalmamış olduğunu bize söylüyor. <coughs> Ve bu kişi canlarım spiritüel bir toplulukla birlikte olduğu şimdiki sürecinde ilahi varlıktan yardım isteyen ve aldığı yanıtlara güvenen bu partner sizin için neyin iyi olduğunu görmek için geleneksel yöntemleriyle, yeni fikirleriyle karşılaştırdığı bir durum içinde oluşuyla beraber iç huzurunu ve özgürlüğünü kaybettiğini düşünüyor siz hayatında yokken.
Sensiz bu kişi nasıl dediğimde siz onun hayatında yokken iç huzurunu ve özgürlüğünü kaybettiğini düşünüyor. İhtiyatlı ve başkalarının hareketlerine farkında olmuş. Bunun arkasından çevrilen işlerin farkına varmış. Bir maddi kayıp yaşadıysa onunla çok fazla uğraştığını, kendine karşı dürüst olmadığı bir dönemden geçtiğini de bize söylüyor. Artık yaptıkları ve yarattıklarını koruyor. Hazırlıklı olduğu bir dönem, asla vazgeçmek istemiyor. Bu ilişkide tam merkezde, asla vazgeçmiyor ve Allah'tan yardım istiyor, dua ediyor Allah'a. Ve bu kişi kapana kısılmış hissetse de, yanılsamaları olmuş olsa da durumunun sorumluluğunu kabul ediyor ve mutluluğa giden yolda ilerlemesine yardım edecek seçimler yaptığı şu süreçlerde bağımlılığı varsa ve sağlıksız alışkanlıkları varsa bunlardan da kurtulduğu ve oradan da tamamen ayrıldığı, bitirmek istediği bir durum içinde, bir olay içinde oluşuyla huzurlu bir şekilde ve anlamlı bir tek başınalık yaşayan partneriniz ermiş canlar. İçine döndükçe, içinden geçirdiği, o içine döndüğü süreçlerde o zamanda bu kişi aslında dönüp dolaşıp her şeyin kendinde bittiğinin farkını yaşadığı bir partneriniz var ve bu kişi kendini keşfetmiş oluşu da söz konusu. Bu kişi kendini de keşfettiği bir dönem siz yokken hayatında. Siz yokken bu kişi kendini çok dinlemiş ve kendini keşfettiğini bize söylüyor. Bir nevi de güzelliklerim. Dediğim gibi bu kişi kendi içine kapanmasıyla beraber gereken bazı durumları farkına varmış. Kafasını meşgul eden önemli soruların cevaplarını başkalarında değil aslında, kendi içinde bulduğunu, iç sesini dinliyor ve meditasyon yaptığı, yani dua ettiği, namaz kıldığı bir danışmana ihtiyaç duyduysa ya da ne bileyim aklı başında bir yakını varsa bundan da bir akıl fikir alabildiğini ve sizin hatıralarınızı çok fazla hayal ettiğini, çok fazla hatıralarınızı düşündüğünü bize söylüyor. İhtiyacı olan tek şey aslında sensin diyor size. Kendine güveni biraz biraz gelmiş, mecbur kalmadığı bir takım durumları, olayları artık geri bırakıyor ve biraz dinlendiği ve bu kişiye iyi gelecek durumları ve olayları şimdiki sürecinde de yaşadığını bize söylüyor. Artık bana iyi gelen durumları ve olayları yaptığım bir süreçteyim diyen bir kişi bu.
Artık mücadele ettiği şu süreçlerde o mücadele ettiği her neyse bunları da bırakmak istemediğini, sonuna kadar ilerletmek istediğini bize bir takımda söylemiş vaziyette canlar, söylediği bir durumda bütün konuların hayatında kaldığı ve bir türlü sonuca ulaşamadığını düşünen bu partneriniz artık bugünlerde birdenbire iyi haberler geldiği ve hayatına hareketlilik getirdiği muhteşem bir gün, muhteşem bir zamana girmek istiyor sizinle çünkü. Beklemediğiniz bir karşılaşma veya ilginç bir tesadüf olabileceğinden kaynaklı ruhunuzun karşılıklı okşayacak bu karşılaşma, tesadüf. İyimser olacağınız, bunun için birçok da sebepleriniz var aslında dedi bizim için kartlar canlar. Bu kişi sensiz nasıl dediğimizde bu kişi aslında hakikate ermiş, kendi içine döndüğünde o hakikatlerin farkına varmış, iç huzuru ve özgürlüğünü kaybetmiş sizsiz canlar. Böyle düşünüyor sizsiz. Sizi çok özlemiş, çok özlemli. Tekrardan bir şans istiyor. Yıldız kartıyla şanslı bir döneme girmek istiyor. Artık size kavuşmak için de farklı yollardan ilerleme ve iletişime geçmek istediğini ve size arkadaşça, dostça yaklaşmak istediğini bize söylüyor. Çünkü çok fazla duygusal bir dönemden derin düşünceler içinde bu kararsızlıkları veriyor, kararsızlıkları bitiriyor. Tatlı telaşa girmek istiyor. Çünkü çok değer verdiğinizi ve bu kişi de aslında size çok değer vermiş. Ama bunu belli etmeyişinden dolayı duygusal bir girdaba girdiğini de bize söylüyor sizsiz canlar. Artık egolarından kurtuluyor. Egoları bitmiş, bağlılıkları, bağımlılıkları varsa, sağlıksız alışkanlıkları varsa bunları da bitirdiği bir dönem içinde artık sizinle 8'li geçen bir zaman sürecinde, saat diliminde bir hareket ve eylem, iletişime geçme isteği ve arzusu içinde olduğunu bize söylüyor güzelliklerim, canlarım, arkadaşlarım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.